Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli İhsan Derneği hayır sahipleri, Ramazan ayında sizlerin göndermiş olduğu iftar bağışlarını kardeşlerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün kurulan soframıza destek veren kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlerle paylaşıyorum. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Evlatlarınızı hayırlı eylesin, nesillerinizi hayırlı eylesin. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu sofrayı kurdunuz. Rabbim Celle Celaluhu de sizlere cennette cennet sofraları ikram eylesin, ihsan eylesin. Sizleri darlıkla yoklukla imtihan eylemesin. Siz ümmetin bu mazlumlarına bu iftar bağışını yaptınız. Allah da sizlerden razı olsun diyorum. Afrika'dan hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.